Atamayacak. Aha. Aha. Aha.
Dikkat peek. Ha.
Allah razı olsun.
Ben niye boş sayda gidiyorum ya?
Oha 78 vurmuş. Çok vurmuşum ya anasını satayım ben de.
Oğlum sen atladın bak. Arkana kalkan geliyor. Arkasından git. Ya çocuk.
Git. Ey.
Sage 47. Ne yapıyor oğlum?
O neydi lan?
Hareket deniyor ya.
Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun?
Nasıl kullanılıyor o çar bu arada?
Abi.
Ben tam anlamadım.
Ya bu Jet çok kötü oynuyor ya.
Y'yi benim.
<laughs>
Mı atsam öyle mi açayım? Neyse boş.
Kafamıza attı ya.
Solda adam var. Hadi koşun bakayım arkasından.
O göt var mı? Ha, o flash'ı ne biçim attın?
Ya oğlum atma şu flash'ı.
Sağda arkada.
Solda vardır diyor. Solda vardır.
Sağda sağda, direkt sağda iso var. Abi bizim healer'ımız yok ya. Hop yediniz hepiniz.
Ay. Yedim ama öldürdüm.
Gençler hadi hadi. Oho bizim jet gitmiş.
Ay.
Hazır.
Stunluyken vurdum ha.
Helal.
Stunluyken vurdum.
Bir canlı adam aldık.
Bitemediniz ki be. Onlara bak.
Oğlum oyunuma drop mu giriyor sen ulti atınca, ben anlamadım.
Gelin gelin tamam, yok yok boş.
Neler oluyor?
Boş boş.
Niye site bomba? Aa beni aldı.
Of. Abi adam OP de oynuyor.
Oğlum şey yaptı, ulti de öldürdü beni ya.
Nereden attı o ultiyi ya?
Aa, double door'dan atmış.
Orada solda.
Bak.
Orada. Helal.
Burada daha iyiyiz.
Gol be.
Ben
Evet ben savunmada daha iyi.
Geldi satıcı geldi.
Kır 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 kır, hemen kır, hemen kır, hemen kır.
Reis'i aldım.
Var orada bir tane.
Terliğini alayım hemen. O koşamaz o, koşamaz o.
Arkaya bakın lan. Arka geldi. Arka geldi.
Neon da arkada.
Aga nasıl da vuramadım ben onu? 47. Sağın var. Solun var. Sağına dön.
Ah.
OP'yi verdik. OP'yi verdik.
Yok, sigara içtim ben.
Satmıştı işte o.
Ah be. Duvar kırılır mı o bomba?
Gençler ben bunu aldım ya. Neredesiniz?
Bak B'de sıkış. A'da sıkış.
Double orada. Çok salakça öldüm. Ah.
120 vurmuşum. Çok garip.
Bas C'ni.
Ayağına vurmuş.
Gir şimdi.
OP ile nasıl 120 vurdum?
Gir şimdi. Gir şimdi.
O duvar arkası olduğu için.
Ayağına vurmuş.
Duvar arkası gittiyse 120.
Gir gir gir. Çözüyor çözüyor.
Helal.
Ayağına vurmuş olabilirsin ya da duvar arkası.
O A'da o C'deydi. Olabilir.
Helal be, kaç kaç. Patlar çözemez.
Solda.
Abi sol. Ses var la, silah da git.
Helal.
Baba biz niye bunları arkalıyoruz ki? Biz site değiştirelim ya.
Sen değiştir, ben arkalayacağım. Biz 3 kişi kaldık. Bizim spike'ımız orada o yüzden.
Evet, spike geri.
Solun var Samet.
Öyle artık. No. 11 body vurmuşum. Hatta 11 body bir tane kafa vurmuşum.
Aldın onu. Aldın onu. En salağı kaldı.
Sağında hemen.
Aldın onu. En salağı bak.
Evet, en kötü oynuyor.
Çıkınca sağında.
Bak biri demişti ki eğer sessizlik varsa arkalayacak.
Kanka önünden gelecek.
Öyle bir şey yapamaz.
Bunda o akıl yok. Bırak. Bak önünde side'da. Side'da. Bak çözüyor.
Çözüyor. Fake atamaz, çözüyor.
<laughs> İzliyor. <laughs> Adama.
Burası geliyor.
Arka mı?
Biri vardı ya, yok yok.
Biri vardı.
Tamam.
Heaven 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 heaven.
Burası vardı o. Şşş.
Heaven Smoke.
Yok arka, yok arka.
Ne haber?
Heaven var, Heaven var.
Arkayı öldürdüm o.
Arabaya buna. Şuraya geçti o ya, şuraya geçti. Bak.
ISO geliyor. ISO bana bir yerden bir şey attı.
Aa, outlaw çekmiş. 107 vurdum. Bak ya.
Yukarıda yukarıda ses verdi. Aa evet öyle.
Helal be. Öldün ama. Mavi bir şey yok.
A'da bir neon gördüm. Sen de A bu arada oyun.
Burada iso var.
Ah oyun A, oyun A.
Sage'de iso burada.
50.
Oğlum biz 3 kişi aynı cross kullanıyoruz. Bir dakika. NK mı yazıyorduk NK? Nişangah.
Nerede? C kuruyor.
C kuruyor.
Hadi ya.
Gözüm kör.
Şimdi neredeydik?
Bas, shift bas, shift.
Ben
Neredeydik?
Yemedin, yemedin. Helal.
Helal. Zaten ben ona 101 vurmuşum. Gerçi heal almıştır da. Long'u bana bıraksaydın ya. Ha sen yerden silah buldun. Helal.
101 yedi.
Canım yok, canım yok. İki canım var. Tutarım beni. Short kapalı, short'a bakmaya gerek yok.
siz ne? Oy.
Helal. Helal size.
Var ya siz ne biliyorsunuz?
Kim okul mu? Kahve bu.
Burası.
Ben niye insta veriyorum? Ora mı?
Diyorum kardeş.
Aldım onu.
<gasps> Spike buyda. Spike buyda. Spike buyda.
Oğlum tamam, sakin.
Ben... Aa bura var. Arkanız var, arkanız. Dikkat edin. Arkanız var. Double door.
Tamam alıyorum.
Abi ne yapıyorsun abi? Abi abi bela.
Oğlum arkanız var diyorum ya size.
Tamam alıyorum.
Oğlum arkanız var dedim size.
Abicim önde de var. Bak kızdırmayın. Belam gitti.
Oğlum. Helal.
Halleder ya.
Tamam ben OP'yi alıyorum ya.
Site'daydı bu arada.
Onu ben alacaktım.
Alırsın.
Short.
Ben istediğimde.
Abi önünde olabilir. Short'ta.
Lan 140 yemiş ama.
Helal.
Beleş şekil ya. Beleş şekil.
Senin ne NK mı yazacaktım senin şeyin?
Aynen.
NK.
Alamadım.
Öldü.
NK.
B.
Replant al. Allah'tan beklemişim ha.
Samet Bey ne yaptınız Samet Bey?
Ya çaktırma. Kolum ağrıyor. İyi, ben 2 kill almışım vallahi.
Bir şey deneyeceğim kanka, yapma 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 yapma. Oğlum yaralama. Neyse deniyorum dur. 0 0 0 3. Hazır mısın?
Yapamazsın.
Sıçtık ama kaybedeceğiz bak.
Ya kanka siktir et, ananı siker zaten.
Ben seviliyorum ya.
Git sev bence de abi sevle.
O da 1.30 çıkacak bak. 97'de ne dedim?
Bu eli verelim hadi.
Hayır vermeyelim ya.
Hayır ha.
Oğlum sal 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 sal. Eli sal, eli sal. Bıçak bıçak. Bıçak.
Bıçık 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 bıçık.
Karşı nasıl Türk'üz abi?
Nerede?
Arkanda
Ya sal. Atamayacak ki. Aha. Aha. Aha.
Sal sal.
<laughs> Tamam çöz, hayır çöz çöz çöz.
Sal, çözme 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 çözme. Kanka alacağız zaten, çözme ya.
Son. Ya aa.
Al.
Smoke.
Çözdük.
Ya. Şimdi çevirirlerse diyecektim adam. Yukarıda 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 Clove yukarıda.
Oğlum sen bu kadar hızlı düşebiliyor musun?
Sol üstte. Phantom al, Phantom al, benim için Phantom al. Adam. Arkanda biri galiba. Galiba.
Iron çekti.
Helal.
Çöz ya, çöz çöz.
Çöz çöz.
Çöz hızlı.
<laughs> Özür dilerim.
Oğlum <laughs> el gitti amına.
Ay.
Oğlum harbi o maç gidiyor.
Oğlum maç gitmez lan, sakin ol. Oğlum oyunu vermek lan.
paramız da yok.
Oo.
Hadi abi. Short'ta.
Tamam.
Short'ta var dikkat et. Eda sağında var.
Kısa da bir shortta.
65 yedi.
Yok, ikisi de orada.
Orada. Arar alırsın ya. Ultin var zaten. Sağ açık tara direkt.
Diğeri de sağda.
<laughs> Elinize sağlık.
Ay.